Özlem Kuyumculuk, Mustafa Birkan'la yediden yetmişe programını sunar.
Efendim merhabalar, bu haftalıkta huzurlarınızdayız. Şükür kavuşturana diyoruz. Bugün de evlerinize misafir olduk. Bugün sizlere nereden sesleniyoruz? Bugün sizlere Almanya'nın Betzdorf şehrinden sesleniyoruz. Buradan şu anda ekranlar başındaki gönül dostlarını kucak dolusu selamlıyoruz. Betzdorf Sultan Ahmet Camisi'ndeyiz. Bugün burada inşallah Civelek ailesinin bir düğün merasimi olacak. Ee, ve aynı zamanda e, buradaki iş insanlarıyla ve dernek başkanımızla bir hayırlı Ramazanlar söyleşimiz olacak diyoruz. Bugün bu görüntülere geçmeden önce isterseniz önce biz Hagen'e bir geçelim. Hagen, Hohenlimburg'a. Oradaki Sedat Aydın kardeşimin yeni bir iş yeri açılışı vardı. Ee, hep beraber o görüntüleri izleyelim. Akabinde biz tekrardan buradayız. Evet gönül dostları, programımızın bu bölümünde Hagen, Hohenlimburg'dayız. Ee, burada bir açılışı gerçekleştireceğiz inşallah birazdan. Ee, daha önceki programda e, programımıza konuk olan Sedat Aydın kardeşimle beraberiz. Sedat kardeşim, seni, seni kısaca tanıyabilir miyiz?
Öncelikle hoş geldiniz Birkan Bey tekrardan bu yeni e, açacağımız ofisimizin e, merasimine. E, benim adım Sedat Aydın. bin dokuz yüz seksen bir Hagen doğumluyum. E, Hagen, Hohenlimburg çevresinde yeni bir ofisimizi e, açıyoruz. E, iki bin on sekizden beri e, bu işi yapıyoruz ve e, işlerimizi e, iki bin yirmi altıda biraz büyüttük. O yüzden yeni bir ofis daha açıyoruz ve bu ofisimizde yapacağımız e, apartmanlar yönetimi olarak e, büyük işe ve büyük Hagen çevresinde büyük bir imzayı atmış e, bulunmaktayız. Mesela müşterilerimiz bize geliyor. Biz onlara, onların e, mesela daireleri var. O dairelerini e, şeffaf bir durumda onlar hiç e, bir e, sıkıntıya girmeden her şeye biz üstleniyoruz.
Şimdiden başarılar diliyoruz. Ee, mübarek bir aydayız. Onunla alakalı neler söylemezsin, söylemek istersiniz?
Evet, e, öncelikle başta Hagen ve çevresi olmak üzere tüm İslam aleminin <clears throat> Ramazan ayını tebrik ediyorum. Yeni ofisimizin e, açılışının böylesine Mübarek bir aya denk gelmesi bizler için ayrı bir mutluluk kaynağı olmuştur. Ee, İnşallah bu mübarek ayın bereketiyle işimizin ve çalışmalarımızın hayırlı, başarılı ve daim olmasını en içten dileklerimle diliyorum.
Ee, evet, son olarak eklemek istediğin varsa?
Ee, tabii ki e, buradan bütün vatandaşlarımızı e, ofisimize, Hagen'deki, Hohenlimburg'daki ofisimize bekliyoruz inşallah.
Eyvallah, teşekkürler.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselam ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbel alemin, senin iznin ile beraber şu anda çok kıymetli kardeşimizin e, açılışını yapmak üzere toplanmış bulunduğumuz Ya Rab, sen bu iş yerinin hayırlı hizmetlere nail olmasını ihsan eyle. Bu kardeşlerimize, kardeşimize üstün başarılar, hayırlı muvaffakiyetler, hayırlı kazançlar ihsan eyle. Ya Rabbel Alemin. Niyetlerini kabul, işlerini başarılı eyle, bedenlerine sıhhat, afiyet ihsan eyle. Bu iş yerinin, efendim, bu özel günün bereketiyle, rahmetiyle taltif ederek, hayırlı hizmetlerinde, hayırlı kazançlarını ihsan ederek üstün başarılar ihsan eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Tekabbel minna bi sırrı suretil Fatiha.
Amin.
Çok saygıdeğer Sedat Bey kardeşimin bugün e, açılışını yaptığımız e, iş yerinin, şirketinin e, açılışı münasebetiyle hep beraber toplandık. E, kıymetli kardeşimin bu iş yerinde e, umduğuna, gönüllerinden geçen hayırlı muratlarına ermesini Cenab-ı Hak'tan niyaz eder. E, üstün başarılar diliyorum.
Amin.
Allah razı olsun.
Tebrik ediyoruz.
Allah razı olsun.
Evet.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Bismillahirrahmanirrahim.
İyi.
Evet gönül dostları, Ramazan mesajları almaya devam ediyoruz. Betzdorf'tayız. Betzdorf'ta uzun zamandır market olarak çalışan Mazar, Nazar Market'in içerisindeyiz ama yakın bir zamanda yeni sahipleri olmuş. Onlarla bir tanışacağız. Önce hanımlardan başlıyoruz. Seni tanıyabilir miyiz Nur Hayat?
Evet, benim ismim Nurhayat Burgucu. Ee, bir, bir, bir ay olmadı işte dükkanı aldık. Yavaş yavaş değişikliklere başlıyoruz.
Ne gibi değişikliklerimiz var Nur Hayat Hanım burada?
Ee, ürünlerin çoğaltması, e, bütün kültürlerin e, mallarını içeriye almak. İran olsun, Pakistan olsun, Arap olsun, Rus olsun, Ukrayna'sı olsun. Yani bütün ülkenin e, mallarını buraya internasyonel olarak sokmak istiyoruz.
Eyvallah. Ramazan dedik, Ramazan mesajı dedik. Ee, senin nasıl bir Ramazan mesajın olurdu? Başta Betzdorf olmak üzere.
Tüm Müslüman aleminin e, Ramazan'ını kutlamak isterim. Evet.
Teşekkür ediyoruz. Ee, ortakların da aynı zamanda Türk ama eşi Bosnalı. Können wir dich auch kurz kennenlernen?
Ja, gerne. Äh, ich bin Vildana und ähm,
Du bist bosnisch.
<laughs> ja, genau, ich bin aus Bosnien. Genau.
Du bist mit einem Türken verheiratet.
Genau, mein Mann ist Türke. Genau, wir sind Multikulti. <laughs>
Wir haben ja Ramadan in ein paar Tagen oder kürzer Zeit. Äh, wir wollen von dir eine Ramadan-Wünsche, Deutsch, Bosnisch oder alle Sprachen, wie du kannst.
Okay, erstmal auf Deutsch. Wir wünschen natürlich unseren ganzen muslimischen Brüdern und Schwestern einen schönen Ramazan. Und auf Bosnisch želimo svim braćama i sestrama lijep i hajrli Ramazan.
Ee, Nur Hayat Hanım, e, bu bölgedeki vatandaşlarımızı buraya davet edin desek nasıl davet ederdin?
Eee, şimdi ilerleyen zamanlarda çok çeşit alacağımız için, yani dükkanı bayağı bir değiştireceğimiz için onun için gelmelerini beklerdim yani. On, benim mesajım onlara karşı o olurdu. Hani gelin görün diye.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Danke Ihnen auch.
Dankeschön für alles. <laughs> Schönen Ramazan.
Özlem Kuyumculuğun sunduğu Mustafa Birkan'la yediden yetmişe devam ediyor.
Maşallah. Teşekkür ederiz. Dillerine sağlık Hüseyin Hocam. Allah razı olsun. Gerçekten bizi meshetti sağ olsun. Ee, zaten normalde Hüseyin Hocam Malatya'da, Adıyaman'da da, Türkiye'de de ilahili düğünlere gidiyor. Allah razı olsun. Dillerine sağlık. Şimdi Hamza kardeşimiz, kuaför Hamza kardeşimiz bir şey okuyacak bize inşallah. Buyurun.
Ey rahmeti bol padişah, cürmüm ile geldim sana. Ben eyledim hadsiz günah, cürmüm ile geldim sana. Ben eyledim hadsiz günah, cürmüm ile geldim sana. Sultan Allah, Rahman Allah, tüm dertlere derman Allah, ben eyledim hadsiz günah, cürmüm ile geldim sana. Sultan Allah, Rahman Allah, tüm dertlere derman Allah, ben eyledim hadsiz günah, cürmüm ile geldim sana. Senin adın Gaffar iken, ayıp örtücü Settar iken, kime gidem sen var iken, cürmüm ile geldim sana. Kime gidem sen var iken, cürmüm ile geldim sana. Sultan Allah, Rahman Allah, tüm dertlere derman Allah, ben eyledim hadsiz günah, cürmüm ile geldim sana. Sultan Allah, Rahman Allah, tüm dertlere derman Allah, ben eyledim hadsiz günah, cürmüm ile geldim sana. Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz. Diline sağlık Hamza kardeşimizin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli davetliler, bir sünneti daha ihya ederek kısa bir sohbetle programı bitireceğiz. Akabinde ufak bir dua ile inşallah bitireceğiz. Neden sünnet diyorum? Çünkü Peygamberimiz sevgili kerimesi Hazreti Fatıma'nın düğününde Bir nikah hutbesi irad etmiştir. Dolayısıyla e, oradaki yapılan bu hutbeye istinaden biz de burada kısaca nikahtan bahsedelim. Yani hocamız dedi ki Müslümanın düğünü böyle olmalıdır. Gerçekten Müslümanın düğünü nasıl olmalıdır? Onu kısaca izah etmeye çalışalım. Ondan sonra dua ile bitirelim inşallah. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de buyurdu ki Estaizu billah, Kul inne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin. Resulüm, Habibim Muhammed de ki inne salati, benim namazım, ve nusuki, ibadetim, ve mahyaya, hayatım, ve memati, ölümüm lillahi rabbil alemin. Hayat tünelinin içerisinde hepimiz yaşantımızı devam ettiriyor. Hepimizin başından geldi veya gelecek. Hayat pahalılığı ortada. Yani insanların belini bükmenin bir anlamı yok. Bakın Resulullah'ın kızının düğününün sadeliğine bakın. Bunları yerine getirsin bir Müslüman kafi. Bu sünnet olan şeyleri yerine getirsin. Efendim, Müslümanın düğününde uygun olmayan eğlence tarzı olmamalı. Ne yaptı? İşte def çaldı. Hocam Allah razı olsun. Güzel ilahiler eşliğinde. Fakat günümüzdeki yapılan düğünlere baktığımızda asla İslam'la bağdaşmayan, asla bir Müslümana yakışmayan, kadın erkek karışık, İslam'ın tasvip etmediği, onaylamadığı düğünleri maalesef görüyoruz, izliyoruz, şahit oluyoruz. Ne kadar güzel. Allah tekrar kendilerinden razı olsun. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Cenab-ı Hak İnşallah bu sadelikte, bu güzellikte ve İslam'a uygun olarak bu şekilde düğünlerimizi yapmayı inşallah örnek olmasını bizlere nasip eylesin. Cenab-ı Hak bu dünya evine giren kardeşlerimize saadetler ihsan eylesin.
Evet gönül dostları, Betzdorf'taki programımızda dernek başkanımızla beraberiz.
Öncelikle Mustafa, benim ismim İbrahim Şen. Yıllardan beri Sultanahmet Camii Betzdorf'unda e, amcalarımızdan, abimizden beraber görev başındayız.
Öğrendiğim kadarıyla Ramazan ayında iftar programları düzenliyormuşsunuz. Onun hakkında biraz bizleri ve ekranları başındaki gönül dostlarını bilgilendirir misin?
Tabii ki bizi ziyaret ettiğiniz için size teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Oradan e, başlamak istiyorum. Bu seneki programımızda yine Türkiye'den iki tane aşçımız hizmet verecek kendileri. Ramazan ayında amacımız güzel bir coşku yaratmak, güzel bir Ramazan havası yaratmak. İnşallah bunun da ileriki yıllarda da e, genç kardeşlerimize devrettiğimiz zaman da onlar da bunu yürütmelerini temenni ediyorum inşallah. Bu çevrede Sultanahmet Camii Betzdorf bu senede Allah izin verirse her akşam E, iftara vereceğiz ve bizi, bütün cemaatimiz de bu konuda bize desteklerini vermelerini bekliyoruz ve Allah razı olsun diyoruz kendilerinden.
Eyvallah, teşekkür ediyorum. Son olarak eklemek istediğin var mı?
Ben e, şunu e, son yıllarda e, cemaatimize, vatandaşlarımıza şunu e, belirtmek isterim, seslenmek isterim. Gençlerimizi, aileleri desteklemesi gerekiyor. Gittikçe azaldığımızı hissediyorum. O da bir e, dernek başkanı olarak, bir abiler olarak, bir kardeşler olarak beni çok üzüyor bu noktada. Bu gerçekten benim bir kardeşler beni yaralıyor ve Allah rızası için bize sahip çıksınlar, bu camilere sahip çıksınlar. Burası her zaman onların yeri, buradan kopmasınlar diyorum. Benim temennim güzel Mustafa abim bu.
Teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun, çok sağ olun.
Evet gönül dostları, her güzelin bir sonu olduğu gibi bu haftaki programımızda sonuna geldik. Her zaman ne söylüyoruz? Sürçülisan ettikse affola. Önümüzdeki bir başka programda, bir başka güzellikte buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın, hep bu ekranda kalın.
Özlem Kuyumculuk, Mustafa Birkan'la yediden yetmişe programını sundu.